Atatürk Kur'an'ı neden Türkçe'ye çevirdi biliyor mu acaba bu arkadaş?
Neden çevirdi hocam? Siz söyleyin.
Onu, onu diyor ki Atatürk, Karabekir Kur'an'ı Türkçe'ye çevirttirdim.
Hı.
Millet okusun ve o Arap oğlunun, peygamberden bahsediyor. O Arap oğlunun ne yaveler yediğini görsün diyor. Atatürk'ün Kur'an'ı Türkçe'ye çevirmesinin başında bu geliyor. Eğer isterseniz ben beraberinde getirdim. Atatürk zamanında e, okutulan dört ciltlik tarihimiz vardır. O tarihte İslamiyet'le ilgili, peygamberle ilgili söylenenleri burada size okuyabilirim. Muhammed kendinin bulduğu ve doğru olduğuna inandığı bir dine vatandaşlarını davet etmeye başladı. Bunun ismi İslam'dır diyor.